Kötü gidişat durdurulamıyor değil mi? Okan Hoca da ısrarla diyor ki saha içerisinde kalmak istiyoruz. Saha içerisinde kalmak istiyoruz. Kendi de saha içerisinde kalamadı. Yukarıda. Kötü oyunu durdurabilmek için yaptığı hiçbir hamlenin karşılığı olmuyor. Galatasaray'ın son beş altı maçından bahsettin. Oynadığı oyunun karşılığı en fazla hep bir puan. Galatasaray bugün hak etti, kazandı. Rize'de ilk yarıyı kötü oynuyor. İkinci yarıyı eh işte. Osimhen etkisi falan filan.
Gaziantep maçı.
Gaziantep maçı aynı. Orada kart temizleme derdine düştü. Adana Demirspor maçı yarıda kaldı. Fenerbahçe derbisini kaleye gitmeden oynadı. Oynadığı oyunun karşılığı bugün Galatasaray hak etti demeyeli ne kadar oldu? Ne kadar oldu? Bak, şampiyon gibi oynamak diye bir şey var. Erkut, şampiyon gibi oynamak. Şampiyon olursun olmazsın. Mesele o değil. Ama baskın oynadığın maçlar olur. Hele ki böyle minimum iki yüz ellişer milyonluk kadrolar yaptıysan Fenerbahçe ve Galatasaray gibi, sezon içerisinde nereden baksan yedi sekiz tane maçı rakibine nazaran baskın oynadığın maçlar olur. Galatasaray bu maçlardan oynamayalı ne kadar oldu? Ne kadar oldu?